Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Maç oynuyoruz. P U B G Brawl Stars videosunu attım. Geri kalan da şey yanlışlıkla attım, özür dilerim. Onu sileceğim, yenisini atacağım. Şimdi bu maçta siz bu, bu oynuyorsanız bunu iki yıldır oynuyorum arkadaşlar.
Can't keep it down, time's running out. Here we go. Come with me now. Stand up and shout, let 'em all know.
Arkadaşlar.
We're gonna let 'em all know.
Arkadaşlar bir çalışalım hepsi. Maç oynayacağız da serbest vuruşum var.
Here we go. Stop.
Serbest vuruşun partını bir yapak mı arkadaşlar? Yapak arkadaşlar. Serbest vuruşunda penaltı yapacağım. Sonra serbest vuruşunda Fransa iki bin on dörtte maç yaparım arkadaşlar. Yani Türkiye maçı var, onu izleyebilirim belki. Saat dörtte siz izlersiniz. Zaten Meksika ile biliyorsanız Google'a yazın. Arkadaşlar. Hop. Bana onlar dinlemeyin arkadaşlar. Vurun bak. Oo, iyi gitti. Vurun ne oldu? Şimdi git orta. Çünkü iyi de Fransa arkadaşlar. En güçlü rakibim oynuyor. Evet, yakın yakın. Yakın arkadaşlar. Gol attı kesin kesin. Oo. Şimdi. Şimdi size biraz hadi Kenan Yıldız. Yok. Ne oluyor arkadaşlar? Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar, şu geleyim. Arkadaşlar geri geldim. Reklam girmişti, özür dilerim. Az gidiyor reklam. Şimdi sıra bizde. Kesin dışarı. Evet, tuttu. Ah, yakın yakın, çok yakın. Şimdi arkadaşlar. Ondan sonra o hayır hayır. Oo, iyi kaleci yiyor seni ya. Sonra öyle. İnşallah buna gol atarım. Elle bir gol olur. Bismillah. Haydi haydi Arda Güler. Oo, topun dönüşünü gördünüz mü arkadaşlar? Ama onlar yerine. Şimdi penaltı yapıp bekleyin, penaltı yap, yapacağım ve bekleyin. Tamam mı arkadaşlar? Bekliyorum. Arkadaşlar karşınıza geldim arkadaşlar. Şimdi penaltıyı yapacağız arkadaşlar. Penaltı Pası atıyorum arkadaşlar. İşte penaltı oluyor. Arkadaşlar. Penaltıda eğer kazanırsam ne olur?
Gelsene kızım yanıma gel.
Sen de ben tek mi duruyorum burada?
Arkadaşlar.
Bir kere de tek vuran ben hadi.
Şiştim çocuğu.
Bak Nisa.
Arkadaşlar. Buraya atalım.
Benim
Arkadaşlar.
Allah sabır Allah.
Ve gol.
Bak Nisa.
Dünya bir şey etmez etmez.
Arkadaşlar.
Dünya tuttu.
Biz atarız.
Hmm.
Arkadaşlar.
Yani lan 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 insan. Bir kavurumuzda kuru bırak bırak yani.
Arkadaşlar. Bence bura.
Bir omuzda kuru pilavı sabır.
Sağ. Gol attı ya arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bunu atarsam herkes, tüm herkes like atsın. Tüm herkes like atsın. Nasıl? Bari üç abone olacak arkadaşlar. İki aboneyiz biz. Oğlum bunlar iki yıllık oynuyorum gerçekten arkadaşlar. Şansı oluyor şansı. Ben ne yapıyorum? Ama kurtarırsam belki beraberlik kalabilirim arkadaşlar. Olmaz. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Görüşmek üzere. Bir şey soracağım demiştim. Arkadaşlar. Neyse ki sadece mobile çekeceğim bunu atıp. Görüş bir de Roblox aç Roblox açılmıyor arkadaşlar. Roblox çekmiştim zaten. İşte total futbol çekeceğim. F C Mobile çekeceğim. Ama bir beş son saniyelerde ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. üç abone olduğumda F C Mobile yapıyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.